Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey'le ayakkabı videosu çekiyoruz. Kuzey uçuyor şu an. Kaldırıyorum çünkü. Evet, ayakkabı videosu. İlk olarak Kuzey'in kramponlarından başlıyoruz artık. Işığımız bozuldu ve böyle çekiyoruz. Bu arada efekt yok, reklam değildir. Böyle maviş maviş kramponlar ve otuz üç numara.
Bir dakika. Evet. Al.
Hüsamettin'in ayağı çok büyük arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Evet, sırada benim ayakkabıma geldi sıra, evet.
otuz kaç numara?
otuz sekiz.
dokuz dokuz.
Ay dokuz, evet otuz dokuz. Benim ayağım çok büyük. Kuzey'in de öyle. Çünkü ayaklarımız taraklı.
Arkadaşlar aramızda otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, beş, beş fark varmış.
Aferin matematik profesörü. <laughs> Evet.
<laughs>
Bu kolay giyilebilen ayakkabılardan. Kuzey, ayakkabıları deneyelim mi?
Olur. Ben giymeyi biliyorum abi.
Tamam, ben ben krampon krampon ay krampon diyorum. Bu ayakkabıyı deneyeyim. Yalnız pijamam yakıyor. Evet, giyiyoruz.
Benimkisi yakmıyor ya.
Benimkisi yakmıyor ya diyor.
Ar, ar.
Bu arada çorabımı aldırmayın.
<laughs> Tamam, kramponlarım buradaymış.
Böyle kolay giyeyim yani. Hızlı giyeyim.
Arkadaşlar benimkisi daha kolay ama bağcıklı.
Böyle.
O yüzden ben bağcığını bağlayamıyorum diye.
Çok hızlı giydim şu an. Ve kayıyor böyle ama güzel. Yani böyle.
Benimkisi arkadaşlar kaymıyor. Çünkü gördüğünüz gibi ay, pardon.
Kır kamerayı Allah aşkına.
Arkasında şöyle desem mi neyse artık adını unuttum. Onlar bizi kaymamamız için koruyor, adını unuttum.
Arkasında şöyle işte.
Neydi?
Evet, şu tırtıklar, evet tırtık.
E, tırtıklar.
Bunların çivilileri de var ama yasak.
Tren gibi. Evet.
Yani yasak değil de okulda yasak bizim. Çünkü okula giyeceğiz. Veya gezmeye giyeceğiz. Burada pijamamı aldırmayın arkadaşlar. Evet.
Benimkisini aldırmayın, evet.
Altı mükemmel değil mi? Kuzişim de öyle bak.
Benimkisinin, benimkisinin altı otuz dokuz numara gibi.
Kuzişim, kuzişim.
Ben daha giyemedim ama.
Giy o zaman. Allah Allah.
Durarsam bir giyeceğim.
Ben ikinci ayakkabıma geçiyorum. İ- İki tane ayakkabı aldım.
Arkadaşlar ben bir tane ayakkabı aldım. Zaten bu da ayakkabı sayılmaz bile değil.
Ay pardon. Pardon, çık. Çık. Çekil önümden.
Ver.
Geçemiyorum.
Şey.
Evet.
Topuğumu sokamadım ya.
Biri de böyle bir şey.
Ayağa kalkınca böyle iniyor.
Böyle bir şey.
Heh.
Evet, açıyoruz. Woo! Ne çıktı? Böyle bir spor ayakkabı çıktı.
Arkadaşlar beni iki dakika bekler misiniz?
<laughs> Bu Polo'nun yeni sürümü. Ee, yeni çıkan ayakkabı böyle. Çok güzel. Abi keşke görseniz şu an kameradan, ay kamerada diyorum, şey aynada gözüken görüntüyü. Aynada mükemmel duruyor. Kamerada o kadar kötü duruyor ki şu an.
Bakın aynada nasıl gözüktüğünü göstereyim böyle. Şöyle yansıtayım.
Evet arkadaşlar.
Böyle gözüküyor aynada.
Geldim bir dakika arkadaşlar.
Şimdi ben bunu denemem lazım ha.
Arkadaşlar güzel olmuş mu?
Hmm.
Tam sporcu ayakkabı.
Bakın. Bakın. Kuzişimin ayağına. Kuzişimin ayağı çok güzel.
Bakın şöyle hem bak şöyle abla önünü göstereyim. Daha iyi olsun.
Göster ablacığım, ben senin önünü çekeyim bir saniye. Hadi koy ayağını.
Bakın, bakın arkadaşlar.
Koyacağım mı bugün? Bu kadar güzel bir ayakkabı. Dur. Çekemedim. Bu kadar, bu kadar good bir ayakkabı bulamazsınız.
Bulursunuz arkadaşlar.
Sen hayırdır benim söz. Ne?
Oh.
<laughs> Evet.
Sürekli kovuyorum.
İkinci ayakkabısı. İkinci ay. <laughs> Güzel çekil ablacığım. İkinci ayakkabımız benim yani işte neyse. Ee, otuz yedi numara. Benim ayaklarım çok büyük çünkü arkadaşlar.
Oh. Maşallah.
Giyiyoruz. Yakında kırk olur diye düşünüyorum. Bir yıl sonra falan. Bunun kalıp, kalıbı küçük olduğu ay bol olduğu için otuz yedi aldık. Normalde otuz sekiz otuz dokuz giyiyorum. Hatta kırk giyeceğim yani seneye falan. Seneye dediğimde yıl var.
Ben arkadaşlar iki sene sonra otuz altı giyerim diye düşünüyorum.
Ay, soktum şükür yarabbim. Böyle.
Ya sokamadım ben topuğumu ya.
Böyle bir ayakkabı.
Böyle ayakkabı görmedim.
Gençler.
Sokamıyorum.
Böyle bir ayakkabı tabanı. Umarım YouTube bunu profil almaz. Evet böyle. Ya profil almaz dedim yani şey kanal şey almaz şöyle. Neyse. Evet bakın. O M G. O M G. <laughs> Evet arkadaşlar buraya kadardı videomuz.
Hayır daha değil arkadaşlar. İki dakikaya daha bekleyin.
Onlar zaten bekliyorlar. Video dört dakikaya uzadı ve şarjım azalıyor.
Kaç şarjın şu an?
Bilmiyorum, yazmıyor çünkü.
Doğru.
Şeyde yazmıyor. Kamera video çekerken yazmıyor. Oha ışığa bakın. Sıkıldım.
Evet arkadaşlar.
Evet kocişin ayakkabısını görün.
Asker geldi şu an.
Üf, ayakkabım şekil önünden çekil diyorsun yani.
Arkadaşlar hatta salona gelebiliriz.
Hadi bay bay, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın canlar.
Like atmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın.
Bye.